Aşırı yayılıyor.
Aa geliyor. Ses duydum.
Daha itfaiye geldi.
Yanıyor. İtfaiye dolu bak, onlar geliyor değil mi?
Allah yardımcılar olsun.
Komutan.
Şuraya bir alalım ya. Biraz
Onur!
Biz buradan öğretmenler evinde konaklıyoruz. Misafirliğe gelmiştik. Buradan geçerken orada bir ateş olduğunu sezdik. Halden geliyordu yani kasalar yanıyordu. Aracımızla durduk. Aracın içinde ne kadar su varsa hazır su hepsini döktüm ben. Yani su yetmedi. Öğretmenler evine koşa koşa gittim. Gördüğünüz kovayla su getirmeye gittim. Geldiğimde alevler büyümüştü ve araç bizim aracımız da yandı yani. Alevlerden bizim aracımız da yanmıştı. Biz dönüp geldik ateşi görünce araçtan indik. Yangına müdahale ettik. İşte tekrar ben öğretmenler evine su getirmeye gidip gelene kadar aracımız da hasar almıştı yani bayağı bir hasar almıştı.
Abi biz oradan geçerken küçük bir yangın gördük. Söndürmeye çalıştık. Birden yangın büyüdü. Komutanımızın arabası yandı. Kendi arabamız yandı. Söndüremedik ama itfaiye aradık. Hemen itfaiye araçları geldi. Şu yan tarafta plastikler yandı. Plastik kasalar. Oradan büyüdü birden.